Herkese selam. onR Gizli Garage'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle Çanakkale merkezden Balıkesir merkeze işletmemize gelen 2017 model Volkswagen Passat B8 Highline donanımına sahip bir araçla birlikteyim. Aracımızın işletmemize geliş amacı elektrikli bagaj uygulaması, harici olarak orijinal logo kamera uygulaması ve ünitemiz AppConnect destekli, yani CarPlay, Android Auto, MirrorLink ve sesli komut destekliydi. Fakat servis çıkışlı, yani Almanya'dan ülkemize aktif olmadan getirilmiş bir araçtı. Biz de bu aktivasyonu araç sahibimize kazandırdık. Öncelikle aracın dışarısından sizlere elektrikli bagajı göstermek istiyorum. Aracımızın arkasına geçelim ve hemen sizlere elektrikli bagaj uygulamamızı göstermeye çalışalım. Evet, aracımızın arkasına geldiğimizde şu anda sizlere hemen elektrikli bagaj uygulamamızı göstermeye çalışalım. Kumandamızın bagaj açma butonuna basılı tutuyoruz. Görmüş olduğunuz üzere elektrikli bagajımız aktif şekilde açılıyor. Kumandamızın yine açma butonuna basılı tuttuğumuzda elektrikli bagajımız görmüş olduğunuz üzere kendini otomatikman indiriyor. Logo kısmından dilerseniz açabilirsiniz. Ekstra olarak aracımızın orijinal buton yerine butonumuzu ilave ediyoruz. Bu buton üzerinden kapatabilirsiniz. Ürünümüzün vakum özelliği bulunmaktadır. Son kademeyi vakumlu şekilde kapatmaktadır. Sizler için tekrardan yakın plandan vakum özelliğini göstermeye çalışacağım. Kapatıyorum. Bakın, vakum işlemimizi tamamladı. Ekstra olarak AVM'lere giriş yaptığınızda bagajı açmanız gerektiğinde şoför tarafında bulunan buton aracılığıyla da bagajı açabiliyorsunuz. Kardeşim, basar mısın butonumuza? Görmüş olduğunuz üzere bagajımız otomatikman açılıyor. AVM'de güvenliklerimiz dilerse buradan kapatabilirler tuş üzerinden. Araç sahibimiz dilerse hiç onun basmasını beklemeden bas kardeşim tekrardan İçeriden de kapatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere elektrikli bagaj ürünümüz 24 ay garantilidir. Bir diğer uygulamamız orijinal logo kamera uygulaması. R'ye alalım aracımızı. Görmüş olduğunuz üzere logomuzun içerisinden kameramız bu şekilde çıkmakta. Aracımızın içerisinden de size zaten çalışır halini şimdi gösteriyor olacağım. Aracımızı R'ye aldığımızda görmüş olduğunuz üzere logo kameramız bu şekilde açılıyor.
Çizgilerimiz direksiyon çizgilerine göre hareket etmektedir. Dinamik çizgili olarak bilinen kameradır. Orijinaldir. Volkswagen firmasının birebir orijinal ürünüdür. Bakın sağa doğru çevirdim sağa, sola doğru çevirdiğimde direksiyon çizgilerimiz sola doğru hareket etmektedir. Ekstra olarak 4 farklı modumuz bulunmaktadır. Modlarımız arasında bu şekilde geçişler yapabiliyoruz. Harici olarak dilerseniz renk ayarlarınızı veya parlaklığınızı, kontrastınızı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Park sensörlerimiz de bu alanda bizler için çalışır haldedir. Şimdi araç sahibimizin arabası Highline olduğu için logo kamera destekliyordu. Herhangi bir şekilde torpido içerisinde bulunan bu üniteyi değiştirmedik. Bakın hemen çok fazla sorulan bir soruya daha bu video aracılığıyla yanıt vereceğim. Menü tuşuna basılı tutuyorsunuz. Yazılım güncelleme sürümler kısmına giriyorsunuz. Bakın burada 819, 819A, 819B ve 819C yazmıyorsa aracınız logo kamera destekliyor demektir. Bu aracımızda 840p ünitelerde App Connect'te bulunmakta ama buraya girdiğinde araç sahibimiz bu alanda satıcınızla görüşün diye bir ibareyle karşı karşıya kalıyordu. Şu anda biz bu aracımıza AppConnect aktivasyonumuzu yapmış bulunmaktayız. AppConnect aktivasyonu sonrasında Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink ve direksiyon üzerindeki sesli komut tuşumuz aktif hale gelmiş bulunmakta. Görmüş olduğunuz üzere sesli kullanım örneklerimiz bu şekilde bizleri karşılamakta. Örnek vermek gerekirse Ahmet'i ara dediğinizde rehberinizden Ahmet isimli kişileri size sunacak. Hangisi olduğunu size soracak ve aramak istediğinizi belirttiğinizde arayacak. Ya da radyo işte Fenomen FM'i aç dediğinizde radyo Fenomen'i açıyor olacak sizler için. Şu anda video çektiğim için sizlerle CarPlay veya Android Auto'nun ne yazık ki çalışır halini gösteremeyeceğim ama çalışır hallerinin fotoğraflarını çektim. Vaktim olursa eğer unutmazsam videonun tam bu kısmına da onları giriyor olacağım. Evet, aracımıza yapmış olduğumuz uygulamalar bu şekilde. Sizler de araçlarınıza bu ve benzeri işlemleri yaptırmak isterseniz işletmemiz Balıkesir merkezde. İletişim numaramız 0532 456 54 30'dur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımızı linkler şeklinde bırakıyor olacağım. O linklere de tıklayarak benimle iletişime geçebilir. Hem bu işlemlerin güncel fiyat listesini benden öğrenebilir hem de yaptırmak isterseniz bana randevu taleplerinizi iletebilirsiniz. Sizlerden ufak bir ricamız olacak. Instagram, Facebook, YouTube gibi bütün sosyal medya hesaplarımızdan onrgizligarage ismiyle bize ulaşıp sayfalarımızı takip etmeyi, kanallarımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürler. Araç sahibimize hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.